Bugünkü konumuz hafta Hitit kültürünü ele alacağız. Tabii Hitit kültürü Anadolu'nun en eski kültürü olarak karşımıza çıkmaktadır. Hitit kültürünü, önce Hitit tarihini, daha sonra Hitit kültürünü ve özelliklerini ifade edeceğiz. Hitit kültürünün belki örnek aldığı en önemli kültürün Hatti kültürü olduğunu söylemiştik. Hatti beyliklerini birbiri adına ele geçiren Hititlerin Orta ve Güney Anadolu'da kurulan ilk devlet olduğu bilinmektedir. Yani Anadolu medeniyeti denince aklımıza gelen ilk kültürün, ilk medeniyetinin Hititler olduğunu söylememiz gerekmektedir. Hatti ismi Hititlerden önce bu topraklarda yaşayan ve bizim Hattiler olarak adlandırdığımız bölge halkı nedeniyle verilmiştir. Yani Hititler bölgeye gelmeden önce bölgede yaşayan yerde toplumlarının isim olarak Hattiler olarak adlandırılmaktadır. Aslında Hititler bölgeye geldiği zaman yerleşik bir kültüre sahip olan Hattilerden birçok alanda etkilendiğini, özellikle tabii bunların başında dinsel anlayışlardan, yaşam biçimlerinden etkilendiğini söylemek mümkündür. Aslında Hitit kültürü dediğimiz zaman bunun bir Hatti-Hitit sentezi olduğunu söylememiz gerekmektedir. Çünkü Hititler birçok etkiyi Hattilerden aldığını söylememiz gerekmektedir. Hititler Anadolu'daki varlığına ilişkin ilk bilgiler Kültepe ve Asur tabletlerine kadar uzanmaktadır. Tabii Asurlular Anadolu'yla yapmış olduğu ticari ilişkiler bizim Asur tabletlerinde Hititler hakkında bilgilere rastlanmaktadır. Ve Hititlerin hangi bölgede kurulduğu ve hangi toplumlarla ilişkisini biz Asur tabletlerinden öğrenmekteyiz. Tabi eski adı Kaniş, günümüzde adı Kültepe, Hitit kaynaklarında ise Neşa'dır ve çok sayıda yazılı belgenin çıkartıldığı bir bölge olmuştur. Hititler kendilerini Neşa dili, yani kendi dillerini Neşa dili olarak tanımlamışlar. Bu dönem Anadolu'sunun çok kavimli ve çok yapılı dili olması söylememiz gerekmektedir. Hititler milattan önce 17. yüzyıl itibariyle Hattuşa, bugünkü Çorum ili sınırları içinde Boğazköy çevresi, Boğazköy ve çevresine yerleştirdikleri ve burada da tarım ve hayvancılık yaptıkları bilinmektedir. Boğazköy'ü tabi başkentleri yaparak kent krallıklarından oluşan partikülarist yapıdaki Anadolu'da merkezi bir devlet oluşturma sürecini başlatmışlar. Bu süreç içerisinde geçimlerini sağlamak üzere tarım ve hayvancılıkla ilgilenmeye başlamışlar. Tabii Hititler daha sonra Suriye ve Mısır'a kadar uzanan geniş bir imparatorluk kurduğunu görmekteyiz. Mezopotamya'da ilk defa dediğim gibi Hint, Avrupa toplumları Pers, Med, Pers ve Hititlerle birlikte Mezopotamya'da farklı toplumların artık bölgeyi ele geçirme uğraşısı içinde olduklarına tanık oluyoruz. Bizim ilk anlaşma, tarihteki ilk anlaşma dediğimiz anlaşma ise Mısırlarla Hititler arasında yapılmıştı. Ve bu tarihte ilk anlaşma olarak karşımıza çıkmaktadır.
Hitit kültürü Orta Anadolu platosu tarımsal bir toplum için sert bir çevre sunmaktadır. Yani arkadaşlar biz Mezopotamya'dan bahsettiğimiz zaman Mezopotamya'nın özellikle Fırat ve Dicle alüvyonlara getirmiş olduğu ve zengin tarımsal olanaklar sunduğundan bahsetmiştik. Bütün uygarlıkların su kenarından kurulduğundan bahsetmiştik. Şimdi Hititler tabii anlayış biraz daha alışıldığın dışında bir yapıda, özellikle Anadolu coğrafyasının özellikle kuzey bölgesi dediğimiz Çorum ve çevresi ve Anadolu platosunun tarımsal bir toplum için çok daha çetin ve zor koşulları sağladığını söylememiz gerekmektedir. Yani bir Mezopotamya'yla kıyasladığında bir Mısır toplumuyla, uygarlığıyla, kültürüyle kıyaslandığında çok daha zor şartlar, çok daha zor ve çetin bir coğrafyada oluştuğunu, kurulduğunu söylememiz gerekmektedir. Tabii bu çevre, bu iklim özellikle yazın sıcak, kuru, susuz ve ırmakların yetersizliğinden dolayı sulamaya uygun olmayan bir toprak var. Sıradan bir Hitit vatandaşının gündelik yaşamı toprağın işlenmesi üzerine konumlanmıştır. Hitit ekonomisi büyük ölçüde tarım ve hayvancılığa bağlıydı. Bunun temel nedeni özellikle kuraklığın olduğu bir bölge. Bu platoda su sorunu tarım için önemli bir alternatif, tarım önemli bir alternatif olmaktan çıkarmış. Tabii buranın insanı da ne yapmıştır? Hayvancılığa yönelmiştir. Biz bunu nerede görmekteyiz? Özellikle Yunan kültüründen bahsettiğimiz zaman özellikle bugünkü Yunanistan'ın coğrafi konumunun tarıma pek fazla uygun olmadığı, özellikle dağların birbirini kesen biçimde, bazen paralel bazen birbirini kesen iç bölgelere ulaşma sorunu, sıkıntısı nedeniyle biz bu insanların özellikle denize yöneldiğini, deniz ticaretine yöneldiğinden bahsetmiştik. Benzer bir sorun yine Anadolu coğrafyasında söz konusu. Yağışların az olduğu bölgeler, İç Anadolu'nun özellikle kuzey kısmında oluşan buralar, sulama sıkıntısı, suyun az olması nedeniyle tabii insanlar bundan dolayı da büyük ölçüde hayvancılığa yönelmişler. Tabii coğrafya aynı zamanda dinsel ritüellerin oluşmasını da sağlamış. Ve Anadolu kültürü denince tabii Hititlerin bir Sümer uygarlığı nasıl ki Mezopotamya uygarlığının temel kökenini oluşturuyorsa, Hititlerin de Anadolu uygarlığı için önemli bir kaynak, ana kaynak oluşturduğunu söylememiz mümkündür. Tabii dinsel ritüellerde tanrılara o zaman kurbanlarda özellikle yiyecek, içecek önemli bir yer tutmuştu. Gündelik öğünde bayram törenlerinde tabii, bunun en önemlisi bayram törenlerinde ve ritüellerde ekmek, şarap ya da biranın kurban olarak tüketimi ve kullanımı ziraatla geniş yer tutan ürünlerin neler olduğu hakkında aydınlatıcı olmuştur. Tabii her coğrafyanın kültürünü şekillendiren, her toplumun kültürünü şekillendiren coğrafya olduğundan bahsetmiştik. Mesela bir Yunan medeniyetinden, uygarlığından ya da kültüründen bahsettiğimiz zaman da zeytinin önemli bir etken olduğunu, işte üzüm bağlarının olduğunu, zengin üzüm bağlarının olduğundan bahsettik. İşte az sayıda buğday tarımının yapıldığından bahsettik. Mezopotamya'yı ele aldığımızda tabii çok daha geniş bir yelpaze, özellikle tahıl açısından zengin yetiştirilen bir bölge olduğunu. Mısır'da da aynı şekilde söz konusu. Biz hatta Romalılar Mısır Mısır'dan ve bu Bizans'a kadar devam etmişti. Osmanlı döneminde de böyleydi. Mısır'dan tahıl getirildi, özellikle buğday getirildi. Mısır'ın imparatorluklar için önemli tahıl ambarı olduğundan bahsetmiştik. Tabii her coğrafya ve coğrafyada yetişen bitkilerin insan kültüründe ne kadar önemli etkileri olduğunu söylemek istiyorum. Yani mesela bugün İsveç, Norveç, Finlandiya, İskandinav ülkelerden tutun işte Sibirya, işte Kanada, Alaska gibi bölgelerde özellikle yapılar ağaçlardan yapılmakta. Onların ritüelleri de bölgede buldukları, o coğrafyada buldukları, elde ettikleriyle gerçekleşmiş niteliğinde ve gerçekleşmiş niteliğinde. Mesela orada geyik şeyler vardı, yetiştiriciliği vardı. Tabii Orta Doğu'yla kıyasladığında çok daha farklı bir coğrafya. Orta Doğu'nun kendine uygun özellikleri vardı. Mesela Mezopotamya'da mimaride kullanılan özellikle kerpiç, taş bulunmadığı için toprak yapılar yoğunluktadır. Bir Avrupa'ya baktığımızda özellikle kuzey kısımlarda ahşap, onun güneyini taş, daha güneyde ise toprağın özellikle Akdeniz bölgesine sahip olan ülkeler, işte Yunanistan, İspanya'dan İtalya'ya kadar kısımları özellikle hem iklime uygun olması nedeniyle kerpiç, toprak evlerin olduğunu tanık oluyoruz. Tabii her coğrafya bulunduğu bölgedeki toplumun dinsel ritüellerinden tutun da yaşam biçimine kadar, alışkanlıklarına kadar hemen hemen her alanda etkili olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu açıdan bakıldığında biz Hitit uygarlığının Anadolu'nun en önemli uygarlığı olduğunu ve Anadolu toplumlarını yönlendirdiğini ve Anadolu toplumlarını Hitit kültüründen etkilenerek kendisini konumlandırdığını görmekteyiz. Bir Yunan kültürünün de Anadolu'da etkilendiğini söylememiz gerekmektedir. Anadolu'dan, Mezopotamya'dan ve Mısır'dan aldığı etkilerle yeni bir sentez oluşturmuş ve böylece Batı kültürünü de derinden etkilenmiştir. Hitit kültürü Hititlerin Anadolu'ya gelirken getirdiği değerlerle yerli halkın değerlerini birleştirip ortaya Hitit kültürü diye yeni bir sentez oluşturmuşlardı. Bu açıdan bakıldığında Hititler Anadolu'da kurulan ilk devlet olup Anadolu kültürünü de yönlendiren bir kültürdür. Bunu kısaca özetlemek gerekirse Hitit kültürünü Anadolu'nun ilk imparatorluğunu kuran Hititler bir kanıya göre milattan önce 3000'lerde Kafkasya'dan geçerek gelen yoldan, doğrudan gelen yol. Diğer bir kanıya göre ise özellikle batıda Trakya ile Çanakkale üzerinde gelen yoldan güneye doğru göç etmişlerdi. Tabii çoğunluğu Hint Avrupa toplumu olduğunu ve bunlar da Kafkasya'da geldikleri söylenilmektedir. Tabii gelirken demiri işlemeyi bildikleri için daha sonra imparatorluğun dönüşmesinde de demir silahların etkisinin olduğunu görmekteyiz. Demiri getirenlerin de Anadolu'ya Hititler olduğu bilinmektedir. Hititler Orta Anadolu'da tarih sahnesine çıkıp etki alanının Mezopotamya sınırlarına değin taşmasıyla büyük bir imparatorluğa dönüşen Hitit Devleti'nin merkezi olan tarihi Hatti ülkesi milattan önce 2000 yıllarında bu dağlık bölgede iktidarını sürdüren yapılarca, yani küçük beylikler tarafından daha sonra birleşerek oluşturulduğunu görmekteyiz. Evet arkadaşlar, biz Hititler için bilmemiz gerekli olan önemli unsurlar Orta Anadolu platosu da kuruldukları, özellikle tarımsal bir toplum için sert bir iklime sahip olan bölgede yerleştikleri bilinmektedir. Az önce anlattığım gibi yazın sıcak, iklimin yazın sıcak, kuru, susuz ve ırmakların yetersizliğinden dolayı sulamaya uygun olmayan bir toprak yapısı var. Sıradan bir Hitit vatandaşının gündelik yaşamı toprağın işlenmesi üzerine konumlanmıştır. Hitit ekonomisi tabii Sulama olanaklarının azlığı nedeniyle Hitit ekonomisinin büyük ölçüde hayvancılığa daha sonra yöneldiği görülmektedir. Zaten tarım ve hayvancılık en önemli gelir kaynağını oluşturmaktadır. Bunu yine az önce açıkladığım gibi coğrafyanın bir kültür üzerindeki ne kadar etkili ve etkin olduğunu anlatmak istiyorum. Tanrılara adanan kurbanlar ritüellerinde yiyecek, içecek önemli bir yer tutmuştur. Gündelik öğünde özellikle bayram törenlerinde ve ritüellerinde ekmek, şarap ya da biranın kurban olarak da tüketimi veya kullanımı, ziraatta geniş yer tutan ürünlerin neler olduğu hakkında aydınlatıcı bir bilgi sunmaktadır. Tabii yedikleri besinlere bakarak da o bölgede hangi bitkiler yetiştirildiği konusunda bize yardımcı olmaktadır. Tabii bu bitkiler eğer mısır yetiştiriliyorsa bir toplumda o bölgenin sulak arazilerden oluştuğu, iklimi hakkında yağışlı bir iklime sahip olduğunu söyleyebiliriz. Eğer buğday yetiştiriliyorsa tabii daha kurak bir ortamdan bahsedebiliriz. Yani özellikle mezarlarda çıkan yiyecek kalıntılarından, işte buğday eğer çıkıyorsa bölgenin buğday tarımı, zeytin çıkıyorsa zeytin tarımı yapıldığını, eğer şarap kullanılıyorsa bunun işte üzüm bağı yetiştiriciliğinin yaygın olduğu, bira yetiştiriliyorsa, işte pardon, kullanılıyorsa o bölgede arpanın yaygın olarak yetiştirildiğini söylememiz mümkündür. Tabi bu meyveler için de geçerlidir. Hangi meyve ağacının nerede ve hangi şartlarda yine neye bağlıdır? İklime bağlıdır. Bunlar da bizim için önemli belge niteliğini taşımaktadır.